Beşiğimizin sunta parçaları ise iki adet yatak altı ham sunta, iki adet üst başlık. Üst başlığımızı zaten büyük olan başlık ve ortasında deliği olan iki adet alt başlığımız. Alt başlığımız daha küçük. dört adet alt traves, bir adet orta bölme, iki adet çekmece arkası ve dört adet sepet, yani üst travezimiz var. Üst travezimizin iki tanesi bu şekilde delikli olacak. Bunlar alta gelen travezler olacak. Bu travezler ise üst kısma gelecek olan travezler. Bunlarda herhangi bir delik yok. Alt travezlerimizde bu şekilde delik var. dört adet çekmece yanımız olacak. Bunlar sağ ve sol olarak ayrılıyor. dört adet rayımız, on altı adet çıtamız, dört adet ayağımız, iki adet çekmece önümüz ve çekmecelerin içerisinde kullanacağımız iki adet duralit. Beşiğimizin sunta parçaları tamamen bu şekilde. Alt başlıkları tanıyabiliriz ama kuruluma başlamadan önce bu alt başlıklarımıza rayları takacağız. Raylarımızı da bu kısmında iki adet küçük iz delikleri var. Bakın, iz deliğinin önde olanı daha kısa mesafesi. Buna rayımızı bu şekilde getirip o kısmı buradaki kısa mesafeye bakacak şekilde getirip açıyoruz ve rayımızın birinci deliğini buraya getirip elimizdeki orta boy vidalarla, bunların bir kısası daha var, rayları orta boy vidalarla bu şekilde sık sıkıyoruz. Bunu evde yıldız tornavidayla da yapabilirsiniz. Şimdi rayımızı öne alıyoruz. Arkadan zaten kendisi ikinci iz deliğine denk gelecek. Aynı şekilde sıkıyoruz. Şimdi diğer alt başlığımıza yine rayımızı bu şekilde ok kısa kısa mesafeli yere bakacak şekilde getirip bu şekilde koyup sıkıyoruz. Bakın, kısa kenarına doğru ok bakacak şekilde getiriyoruz ve aynı orta boy vidalarla sıkıyoruz. Rayımızı takıyoruz.
Şimdi rayımızı öne alıyoruz. Yine bakın arkada kendisi deliğine denk geldi. Sıkıyoruz. Tamam. Parçamızın iki tarafına da rayı taktıktan sonra bu parçayı beşiğimizin alt kısmının ortasına yerleştiriyoruz. Bakın burada bu şekilde yerleştiriyoruz ve bakın beşiğimizin önünde iki adet delik var. Ve burada da bir delik var. Bu şekilde hizaladıktan sonra beşiğimizin üst sepet kısmını kurmak için alyan vidalarımızı aldık. on altı adet alyan vida aldık. Alt travezler delikli olanlar. Bu tarafta da alt ve üst travezlerimizi koyduk. Şimdi başlığımızın alt kısmına alt travezimizi koyuyoruz. Alyan vidayı bu şekilde buradaki karşılığındaki deliğe gelecek şekilde oturtuyoruz. Ve hırdavatın içerisinden çıkan alyan anahtarla çeviriyoruz. Sepetimizin yani üst tra-, e, alt travezini taktık. Bu şekilde başlığımıza monte ettik. Ve şimdi bütün çıtalarımızı yerine oturtmaya başlıyoruz teker teker. Evet, bütün çıtaları taktıktan sonra şimdi üst travezimizi takacağız. Yine alt travezi taktığımız gibi alyanları karşısındaki deliğe denk getirecek şekilde takıyoruz. Ve burada beşiğimizin çıtalarını üst travezdeki deliğimize denk gelecek şekilde elle teker teker takacağız. Beşiğimizin diğer üst travezini kuruyoruz, takıyoruz. Yine burada alyanları biraz taktıktan sonra çıtalarımızı tek tek oturtmaya başlıyoruz. Ve bu şekilde bir görünüm almış oluyor. Travezimizi orta bölmeye, altındaki deliğe denk gelecek şekilde monte ediyoruz. Alyan vidayla takabilirsin. Şu an orta bölmenin alt tarafından iki travezimizi taktık. Bu iki travezimizi başlıklara takacağız. İki trave, iki travezimizi orta bölmenin altına, diğer iki travezimizi ise arkasına ve önüne denk gelecek şekilde takacağız.
Şimdi orta bölmeye taktığımız travezleri başlıklara bu şekilde monte ediyoruz. Şimdi alt sepetimizin kurulumunu tamamladık. Sepetimizi tamamen ters çevirip ayaklarını altına takacağız. Şimdi üç buçuk otuz olan üç santimlik vidamızı kulbumuzdaki üç ayağımıza takarak toplam dört ayağımızı beşiğimize takmış oluyoruz. Beşiğimizin ayaklarını taktıktan sonra tekrar ters çevirip eski haline getiriyoruz. Şimdi iki adet çekmecemizi kuracağız. Çekmecelerimizin kenarlarındaki bu delikler ve kanal dışarı gelecek şekilde buradaki deliklere oturtup aynı şekilde burada da yapıp birleştiriyoruz. İçerideki bu hatta daha sonra duralitlerimizi takacağız. Şimdi duralitimizi çekmecenin içerisine buradaki kanaldan geçip arkadaki kanala oturacak şekilde takıyoruz. Şimdi çekmecemizin ön yüzünü takmak için kavaleleri alt deliklere koyduk. Minifiximizi bu şekilde üstü yukarıdaki deliğe gelebilecek şekilde takıyoruz. Daha sonra buraya buraya da aynı şekilde takıp kavaleleri taktıktan sonra şimdi çekmecemizin önünü, yani çekmecemizin yüzüne minifix'in çubuklarını bu şekilde takıyoruz. Her iki tarafa da buradaki büyük deliklere gelecek şekilde takıp çekmecemizin yüzüne oturtacağız. Buradaki kavalemiz çekmecemizin diğer deliğine denk gelecek zaten. Evet, buradaki kanalda minifixler buradaki duralitimize de oturacak şekilde taktık. Şimdi çekmecemizi tamamladık. Sadece minifix kilidini sıkacağız. Çekmecemizin ön yüzünü oturttuktan sonra buradaki minifix'i herhangi bir yıldız tornavidayla sıkıyoruz. Daha sonra buradaki kulp vidasını bu şekildeki delikten geçirip çekmecemizin önüne elimizle monte ediyoruz.
Ne bakıyor?
Şimdi çekmecelerimizi beşiğimizin alt tarafına yerleştireceğiz. Burada sadece uzun boşluklu taraf, beş, burası kısa, burası uzun. Uzun boşluklu taraf beşiğimizin orta kısmına gelecek şekilde her iki tarafta da. Burada da uzun taraf beşiğimizin ortasına geliyor. Kısa taraf beşiğimizin kenarına gelecek şekilde raylara monte edeceğiz çekmeceleri. Çekmecemize rayımızı bu şekilde monte ediyoruz. Ve üç buçuk on üç en kısa vidamızla bu kısımdaki başındaki delikle çekmecemizi raya tak, takıp oturtuyoruz. Beşiğimizin alt kısmı bitti. Şimdi sallama aparatlarımızı takacağız. Her sallama aparatı için iki adet. Çıkıntılı kısmı içeri gelecek şekilde. Aynı şimdi ters tarafına da tam tersi şekilde yapacağız. Dört sallama aparatımızı da bu şekilde takıyoruz. Sallama aparatlarını bu şekilde başlığımızdaki dört köşedeki deliklere takıp montemet somonlarını da karşılığına gelecek şekilde sallama aparatımızın bu şekilde takıyoruz. Sallamalarımızı taktıktan sonra beşiğimizin üst kafesini üzerine oturtmak için üst kafesin altındaki deliği yine sallamamızın diğer kısmına denk gelecek şekilde bu şekilde oturtup buradan yine montemet somonlarımızı bu şekilde takacağız. Sallamamız bu şekilde dışarıdan üst kafesimizin içine otur. Şimdi ham suntalarımızı beşiğimizin içerisine oturtup buradaki pabuçlarımızın üzerine oturtuyoruz. Ve beşiğimizin son hali.